Merhabalar, bu hafta TEB Yatırım YouTube kanalımızda İbrahim Usul'la birlikte BIST'in teknik görünümünü konuşacağız. Seçim belirsizliğini ardımızda bıraktıktan sonra bist100 endeksi Türk lirası bazında %73, Amerikan doları bazında da %30 performans sergiledi. Çok pozitif bir ivmesi oldu. Ağustos ayında işlem hacimleri tarihi zirvelere ulaşıyor. Borsa İstanbul'a teveccüh eden yatırımcı sayısında 6 milyonun üzerine çıkmış olduk. Tüm bunları ve daha fazlasını İbrahim'le konuşacağız. İbrahim, ne dersin? Bu yaşadığımız büyük yükseliş Eylül ayında da devam edebilir mi?
Şimdi Pınar, senin de söylediğin gibi son 3-3,5 aydır iyi bir momentum var piyasada. Bir yükselen trend görüyoruz. Endeks dolar bazında 2018'den bu yana en yüksek seviyelere yaklaşmış durumda. 310 dolar seviyesine yakın hareket ediyoruz. Şu anki görüntüye baktığımızda yukarı momentum devam ediyor gibi. Bu haftaya başlarken de kritik dirençlerden birisi olan 300 doları yukarı doğru kırdık. Şu anki görüntü bize Eylül ayının içinde de bu eğilimin yukarı doğru devam edeceğini gösteriyor. Biz grafiklerden 350 dolar seviyesini kısa vade için görüyoruz Pınar. Burası da şu anki kur seviyeleriyle 9300 seviyelerine denk geliyor. Bir ara seviye olarak 8600 seviyesini direnç olarak takip ediyoruz. Muhtemelen önce 8600 bölgesini test edeceğiz. Sonrasında eğer makro tarafta ya da küresel tarafta çok önemli bir gelişme olmazsa bu momentumun 350 dolar seviyesine doğru gitme ihtimalinin olduğunu genel anlamda söyleyebilirim Pınar.
Ağustos ayında hem hacimler hem de seviye olarak yükselen bir borsa izledik aslında ama Ağustos ayında global piyasalar oldukça dalgalıydı. Çin'le ilgili endişeler global borsaları ve hisseleri rahatsız etti. Buna rağmen bist100 ya da BIST endeksi genel olarak yükselişini devam ettirdi. Şimdi yaz aylarını ve yaz rehavetini ardımızda bıraktık, sonbahara giriş yaptık. Eylül gündemi yoğun olan bir ay. Borsa yatırımcısı hangi gündemi takip etmeli, neler endeksin gidişatında önemli rol oynayacak?
Şimdi Pınar, Eylül ayında esasında bizi yoğun bir gündem bekliyor. 14 Eylül'de biz Avrupa Merkez Bankası toplantısını göreceğiz. 20 Eylül'de FED toplantısı var. Sonrasında 21 Eylül'de İngiltere Merkez Bankası toplantısı bulunuyor.
Ve bizim PPK'mız bulunuyor.
Tabii bizim PPK'da var. Bu Eylül ayı için önemli olacak. Avrupa ve Amerika Merkez Bankası'nın bu Eylül'de faiz artırımlarına ara verme ihtimali bulunuyor. Bunun da son dönemde tabii piyasalarda fiyatlamasını takip ediyoruz. Özellikle Fed'in faiz artışına ara verebileceğine ilişkin beklentiler risk iştahını biraz olumlu etkilemeye başlıyor son günlerde. Tabii Çin'den gelen bazı teşvikler var. Bu teşviklerin devam etmesi bekleniyor. En son zorunlu karşılıklarda da Çin Merkez Bankası indirime gitmişti. Yine önümüzdeki dönemde Çin'den gelecek haberleri de yakından izliyor olacağız. Global tarafta yine ekonomi, daha doğrusu büyüme, enflasyon odaklı verileri de yakından izleyeceğiz Eylül ayında. Bizde bu hafta orta vadeli program açıklanacak. Cuma akşamı rating şirketlerinden Fitch'in Türkiye ile ilgili değerlendirmesini de takip ediyor olacağız. Belki burada özellikle görünüm tarafında yeni bir düzenleme olabilir. Dolayısıyla yoğun bir gündemi Eylül ayında piyasaları beklediğini söyleyebilirim. Borsa İstanbul'da tabii bu gündemi yakından takip ediyor olacak. Ona göre de fiyatlamasını yapacak Pınar.
OVP'de tabii görmek istediğimiz özellikle enflasyonun son 2 aydır oldukça hızlı ivmelendiği bir süreçten geçiyoruz. 2024'e ilişkin hükümetin enflasyon beklentileri, buna ilişkin büyüme beklentileri, OVP'de nasıl bir patika, kısa vadeli, kısa ve orta vadeli nasıl bir patika, ekonomik istikrar bekliyorlar? Bunların hepsini takip edecek piyasa ki Türk lirası üzerinde de bir baskı oluşmasın. Şimdi istersen hisselere geçelim. Takip ettiğimiz hisselerden geride kalmış olan kağıtlar var. Özellikle endeksin gerisinde performans göstermiş. Belki onlar 3. çeyrek bilanço beklentileri de aslında olumlu hisseler, bunların başına Şişecam geliyor. Belki onu vurgulamak lazım. Ama senin gördüğün teknik anlamda grafik olarak bizim de temel olarak desteklediğimiz hisselerden önerebileceğin yatırımcıların şu seviyelerden de al diyebileceğimiz hisseler hangileri?
Şimdi Pınar, şu an bizim teknik olarak takibimizde olan hisselerden Akçansa, BİM, Coca-Cola, Koç Holding, Migros, Turkcell'de yükselen trendin korunduğunu görüyoruz. Muhtemelen Eylül ayı içinde de biz bu hisselerin yükselen trend içinde kaldığını göreceğiz. Yine piyasaya bir düzeltme hareketleri geldiğinde teknik tarafta bu hisselere yakından bakılabilir diye düşünüyoruz. Yine buna şok marketleri de ekleyebilirim. Son dönemde orada da bir momentum var. Devam edebilir. Son günlerde Kardemir'de, İskenderun Demir Çelik, Fonet Bilgi Teknolojileri, Özel Gayrimenkul'e de bir hareketlenme var. Bu hareketlenme Eylül ayında da devam edebilir. Eylül ayının kalan süresinde yine bu hisseler takip edilebilir gözüküyor.
Dayanıklı tüketim sektöründe hareket var. Özellikle burada biz Arzum ev aletlerinde son günlerde bir momentum takip ediyoruz. Eylül ayı içinde bir düzeltme gelirse Arzum ev aletleri de teknik tarafta takip edilebilir gözüküyor. Bankalarda tabii bir momentum var. Orada da trend devam ediyor. Bankacılık endeksi de Borsa İstanbul'a paralel yükseliş eğilimi içinde. Bankacılık endeksi içinde de yine geri çekilmelerde İş Bankası C ve Yapı Kredi Bankası'nı genel anlamda söyleyebilirim Pınar.
Anladım. Tabii bankacılık endeksi makroekonomik koşullarla çok çok alakalı. Merkez bankalarının tebliğleri, uygulama talimatları bankaların spreadlerini, kredi mevduat makaslarını oldukça etkiliyor. Son dönemde olumlu Türkiye'ye gelen yabancı para akışının biraz daha olumluya dönmüş olması ve mevduat faizlerinde Haziran'dan sonraki yavaşlama bankacılık hisselerine hareket getirmişti ama banka hisseleri alırken makro konjonktüre iyi dikkat etmek gerekiyor. Ben bunu bir tekrar vurgulamak isterim. Son olarak biz Borsa İstanbul'da büyük yerli yatırımcı teveccühü var. Çok ciddi yerlere geldi gerçekten yatırımcı sayısı. Halka arzlar tabii bunu çok tetikliyor. Bu seneki halka arz performansı getiri olarak da geçen sene yapılan halka arzların çok çok üzerinde. Bu da yerli yatırımcıyı daha da teşvik ediyor halka arzlara katılmaya ve bu momentum devam edecek gibi. Ama Borsa İstanbul'da bir pozisyon alan yerli yatırımcının portföyünü dengelemek için, belki hedge etmek için, kur belirsizliğinden korumak için değerli metallere de bakılabilir diyoruz hep. Yani biraz altınınız olsun, biraz hisse senediniz olsun. Dolayısıyla bütün paranızı tek bir varlık sınıfına yatırmayın diye de tavsiye veriyoruz. Değerli metallerde ise bu sene aslında çok iyi bir görünüm yok. 1880'lere geldi, sonra toparladı ama altın için önümüzdeki dönemde nasıl bir trend beklerdin?
Evet Pınar, senin de söylediğin gibi ons altında biz bu sene istenen performansı henüz göremedik. Özellikle bir dönem FED tarafındaki şahin beklentilerin fiyatlanması oldu. Yine dolar endeksi ve Amerikan tahvil faizlerindeki yükselişin de ons altın üzerinde baskı oluşturduğunu gördük. Burada bir düzeltme süreci yaşandı. Son günlere baktığımızda biraz satış baskısında ons tarafında durulma gözüküyor. Göstergelerde de hafif toparlanma var. Özellikle Fed'in faizleri artık artırımı durduracağı bir sürece doğru da gidiyoruz. Burada dolar endeksi ve Amerikan tahvil faizlerinde de bir geri çekilme görürsek biz ons altın tarafında teknik olarak 1980 dolar seviyelerine doğru ilk etapta bir hareket olabileceğini öngörüyoruz. Biraz daha orta vadeli hedefi 2010 dolar seviyesi olarak söyleyebilirim Pınar.
Çok teşekkür ederim İbrahim.
Rica ederim Pınar.
TEB Yatırım YouTube kanalında gelecek hafta global piyasaları, özellikle Amerikan piyasasını konuşacağız. Lütfen bizi takip edin.